Piş. Efendim kızım. Ay canım kızım benim. Ne oldu? Ne oldu kızım? Ne oldu bir tanem? Tamam hadi gel. Gel yemek yapacağım daha gel. Kızım uyuyakalmışım işte. Ne yapayım gece? Tamam tamam. Parka gidelim mi? Tamam dur bir dakika atıştırmalık bir şey alayım. Hı. Tamam hemen sütünü veriyorum bir tanem. Bu değildi kızımın sütü. Kızım al bakalım. Bunu da al.
Pilav birazcık mı yapsam acaba?
Tamam al bakalım. Bir şey değil kızım, bu oyuncağı da aferin. Hadi gel parka gideceğiz. Evet parka gideceğiz. Hadi gel bakalım kızım. Hadi kızım gel. Hadi gel bakalım, çık bakalım hadi. Aferin. Bir, bir dakika kızım, kapatayım şurayı. Tamam. Gel bakalım güzel kızım. Kızım bugün şoför maalesef ki yok. O yüzden arabayı ben sürmek zorundayım. Ay. En uzun arabayı mı bindik kızım? Çok yakışıyorsun oraya. Hop, ay hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? Kim ya? Tövbe. Hmm. Hemen gidelim kızım. Hadi gel bakalım kızım. Kızım gel. Gel bakalım gel. Gel kızım. Gel hadi sen istediğin yap. Ben seni sağlayayım mı? Gel sağlayayım sana. Bin kızım bin seni sağlayayım. Hop. Hop. Komşu ne yapıyorsun? Ben deyim komşu. Hop. Sallıyorum kızımı. Hop. Çok güzel oldun güzel kızım. Hop. Ay kızım. Kızım ben buradayım tamam mı? Efendim kızım. Ne oldu? Hadi gel yemeğimizi yiyelim. O kayıtçı kızım gel. Oo, ben de böyle yemeğimi yiyeyim o zamana kadar. Ay şu birisini kaldırayım, hiç kimse yemiyor. Kimsiniz ya?
Hmm. Kızım. Kızım. Kızım ıslandın mı? Kızım ne yapıyorsun? Kızım. Gel buraya kızım. Üşüyor musun? Gel kızım. Kızım gel biz seninle bir gidelim. Kızım ne Barbie'si ya? Kızım ne Barbie'si diyorsun sen? Hadi kızım bin bakalım araba. Ay kızım düştün mü kalk. Hop kaldım bize şuraya. Aferin. Hadi gel. Kızım, kızım bin arabaya, ne iniyorsun? Hmm, gidelim kızım evimize. Efendim kızım. Efendim kızım. Kızım nerede? Kızım nerede? Kızım kayboldu, olamaz. Kızım. Koruma ben. Kızım neredesin kızım? Kızım nerede benim? Kızım bulamıyorum. Kızım neredesin kızım? <laughs> Kızım nerede? Kızımı bulamıyorum. <laughs> Kızım. Kızım dondurmacının önüne gel. Kızım gel ya. Aa, kızım ev git, tamam boş ver. Sonuçta biz geliyoruz ya kızım. Koş koş koş. Kızım evde gitti, Allah kahretsin ya. Kızım, kızım bunlar bizi rahat bırakmıyor, gel ya. Çok zenginiz tabii, biz iş yapamıyorlar. Ya kızım biz eve gidelim ya. Tabii bir de çok ünlüyüz ya. Tabii sen YouTuber'sın. Aferin güzel kızıma benim. Sen oyna, ben buraları süpüreceğim, tamam mı? Efendim kızım. Efendim. Güzel kızım benim, efendim ne oldu? Tamam hadi sen yemek yapayım ben sana. Hmm, yok bu kız çocuklara zararlı. Tamam kızım. Al bakalım bunu. Aferin güzel kızıma. Kızım şunu da al bakalım. Aferin benim kızıma. Hmm, aferin. Kızım e, ben şöyle yerleri şöyle süpüreyim. Ya siz kimsiniz ikide bir gelip? Of. Kızım kardeşin olsun mu?
Kızım kardeşin olsun mu? İstiyor musun kardeş? Sana da çok benziyor zaten. Ha, olsun mu? Tamam. Gel bakalım küçük hanım, artık sen de bizim bir ailemizin parçasısın. Aman gelmiyor, hadi bakalım al. Siz güzelce oynayın kızım.
Okur musunuz tekrar?
Ay koruma istiyorlarmış. Hop şuraları temizleyeyim, bu da yuppi diyor.
Alo dedin, aradın. Faruk yirmi üç saniye sessiz.
Hop hemen.
Ya da sakin daha doğrusu. yirmi üç saniye. Kronometre tutar mısın Gökhan?
Kızım.
yirmi üç saniye sessiz. Sen yirmi üç saniye çok normal konuşuyorsun. Faruk çok sakin. Ben normal ben konuşmuyorum ama ben sadece yardım istedim.
Ben markete gidiyorum.
Yardım dedim. E, Faruk abi yardım et dedim. O sonra ki ne oldu ne oldu ne oldu? Hani hiç de öyle telefonu ne oldu ne oldu?
Ay bizim şu koruma da geldi.
O dedi ben öyleydim çünkü. Ne oldu ne oldu diyen bir adam yok. Bak Faruk şöyle oturuyor bak.
Siz kimsiniz bir gidin iki saatten beri.
İki tane kamera da var orada. Ben biliyorum nerelerde kamera olduğunu.
Koruma.
Herhalde Faruk diye tahmin ediyorum. Şöyle dinliyor bak. Sonra yirmi üç saniyeden sonra ayağa kalkıyor. Gidiyor. Bitsin arkadaşlar.
Koruma gel. Bu senin araban.
Yaklaşık yirmi üç saniye sonra gitti. O görüntüyü bir daha
Al bu senin.
baştan oradan oku yirmi üç saniye kadar.
Bin gel bakalım, gel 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 gel. Ya bir gidin ya. Hı. Ay bu senin araban, sen artık buradasın, ne yapalım? Ben buradan gideyim. Gel. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Gökhan da sağ olsun tuttu. Bu kadar süre boyunca.
Ne oluyor kızım? Ne oluyor? Ne geçiyor bu evde? Kardeşine bağırmalarınızı gördüm.
Söyledin. Önce ne dedin? O kadar sakindi. yirmi üç saniye
Oh, siz kimsiniz? Lütfen bir gider misiniz?
Ben sana yardım ettim, yardım istedim. Bana yardım İstiyorsan böyle oturuyorsun.
Neyse.
Ha evet. Yardım istiyorsun.
Uf, ne oluyor neyse. Bunlar bir şeyler karıştırıyorlar ama neyse, aman aman ne yapalım.
Niye bu kadar sakin? Ben onu bilemem abla. Ben orada yaşadığımı anlatıyorum.
Çocuklar hadi parka gidiyoruz.
Ne konuştuğunu anlatıyorum. Ben bilemiyorum. Ne oldu? Bildiği için mi sakin? Bilmiyorum ama ben dedim ki ben aradım. Tekrar söylüyorum.
Pınar Turunç mu izliyor? Ay aferin benim güzel kızıma. Hadi gelin bakalım güzel kızım, parka gidiyoruz. Hadi gelin. Ay sen evde mi kalsan?
Telefondaki kişi, karşındaki kişi Faruk dediğin kişi. Evet, evet. yirmi üç saniye boyunca
Merhabalar.
Bilmiyorum abla. Adam sessiz bir daha oku baştan itibaren ya.
Hadi gelin kızım. Ben şöyle geçeyim. Parka gidebilir miyiz? Biz bir parka gidelim lütfen. Kızım bindiniz mi hepiniz? Aferin, en iyisiniz, aferin. Olmaz. Allah, siz kimsiniz ya? Herkes bizim evimize geliyor. Tabii biz ünlü olduğumuz için, YouTube'da kanalımız olduğu için arkadaşlarımız da hayırlısıyla abone olursa ünlü edecekler bizi neyse.
Saldırıya uğramışsın. Faruk'un dediği gibi senin de iddia ettiğin.
Ay hadi be, gelemedi, gelemedin Arda. Gelin çocuklar, hadi gelin. Uf, hey, çok komiktir kesin videolar neyse. Hadi gelin çocuklar, gelin. Gelin, burası sizin parkınız. Çocuklar gelin. Çocuğum gelsenize. Hah, gelin çocuğum. Hah, oynayın siz burada. Ben oturacağım biraz. Kanala bakacağım kaç abone olmuşuz. Hala on sekiziz ya. Hiç kimse bizi yapmıyor yirmi falan. yirmi abone özel de video çekmek istiyordum ama hiç kimse beni yirmi abone yapmıyor. Neyse. Şuraya oturayım. Ay tamam canım benim. Tamam siz bakın, ben de biraz telefona bakacağım. Of Allah'ım ya Rabbim. Tabii ki de sen de kızım olabilirsin. Siz yurtta mı kalıyorsunuz? Evet, biz yurtta kalıyoruz Eda. Hmm. Tamam tamam o zaman. Tamam kızım ol, ağlama canım, ağlama. Ama istemiyor musun? Sen bilirsin küçük hanım. Ay Eda'cığım hoş geldin. Takipçilerimizden birisi misin? Hmm. Gel bakalım çekinelim. Eda hoş geldin canım. Eda benim canım Pınar. Ay nasılsın canım? Ben de iyiyim. Gel bir çekinelim foto. Eve mi gidelim? Tamam kızım, hadi gelin o zaman. Tamam hadi gelin o zaman kızlarım. Evimize gidelim.
Sevgili izleyiciler, belki bizim gözümüzden bir şey kaçmış olabilir.
Hemen gidelim. Kızlar evimize gidelim.
Kameralarının saati
Kızlar çocuklar hadi gelin. Çocuğum hadi binin arabaya. Of, koruma eve gidebilir miyiz?
başka pencere açabilirsin.
Koruma eve gidebilir miyiz? Bizi eve götürür müsün koruma? Çocuklar hadi binin arabaya. Gidebilir miyiz artık koruma?
Sevişiyor, senin sevişiyor.
Güzel hadi. Of. Kızım nereye olacak? Eve kızım. Of ya. Gerçekten of. Duralım biz burada canım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şöyle bir duralım.
Ay Allah'tan sonuna geldik eve ya. Hadi çocuklar. Kızım niye ağlıyorsun? Of kızım ya. Geçin içeriye geçin ya. İyice kafayı yedim ben bu evde. Eda'cığım kimsin sen? Eda. Hadi çocuklar gelin. Anneciğim buradayım, korkmayın. Hadi gelin. Bir şey değil kızım. Hadi içeri. Hadi hadi hadi. Hadi içeri. Siz oynayın vallahi benim biraz süpürmem lazım. Aa, şöyle devam ediyor. Hmm. Hmm. Yok canım benim. Medala. Hmm, şöyle şuraları bir temizleyelim. Allah şuraları da temizler. Buraya gerek yok. Burayı şöyle bir temizleyelim. Kızımın odası. En sevdiği oda zaten. Burayı bir gün süsleyeceğim. Kız yine orada. Ne yapıyorsun? Ay kızım kafayı yedirttiniz bana evde iyice ya. Ay canım kızım teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şuraları şöyle temizleyelim. Şurayı. Şurayı da temizlemezsek olmaz. Hadi kızım gelin. on sekiz olduk. Daha çok yükselirsek çok teşekkür ederim.
Bakalım o sakin mi değil mi? Allah aşkına. Bizce çok sakin.
Hadi gelin çocuklar. Açıyorum. Açtım. Allah. Çocuklar hadi gelin havuzda gelin. Çocuklar havuza niye gelmiyorsunuz? Aa. Eh. Anneciğim yapamıyorum ki yayın, ne yapayım yani? Allah düştüm. Çocuklar gelin hadi. Oh, kızım dur bir dakika ben şeyimi giyeyim.
Ben koymuştum kapı kapanmasın diye.
Giyip.
Kapı şey olurdu yukarı çekimden koydum.
Kızım. Ay yanlış şey giydim ya. Canım kızım benim.
Yarım kilo mu?
Evet bunu giydim. Şimdi kızım bir atlamamı göreceksin. Bak şimdi. Bak. Hop. Oo, kızım çok güzel. Hadi sen de giy üstünü giy benim sana siyah aldığım şeyi. Çocukları çağırayım yukarıdan. Sen bekle burada. Çocuklar hadi siz de gelin artık. Oo. Çocuklar bugün çok güzel bir gündü. Çocuklar, çocuklar dışarıdaki yere gitmemizi istiyor musunuz? Gidelim mi? Gitmeyelim mi? Ay canım kızım benim. Ben telefonuma bakayım. Jacuzzi'de oturayım. Çocuklar siz de geliyorsunuz ya. Gelmeyin çocuklar. Sizin kendi jacuzzi yeriniz var. Of çocuklar sizi hiç söz dinlettiremiyorum gerçekten.
Efendim miniğim. Ne oldu kızlar? Bak tablet mi?
İşte kuş gel gel.
Of kızım of, bana çok para harcattırıyorsunuz ya.
Doğru mu?
Kızım tablet.
Ben biliyorum ben o
Kızım tablet. Kızım vallahi hiç veremiyorum. Kusura bakmayın, ben burada oturacağım. Çocuklar siz oturun orada. Of. Gelmeyin başımdan.
Vallahi sana fazla verdim ben.
Tabii telefona bakacağım ben. Hmm, telefonda çok güzel şeyler varmış.
Ha sen şey mi? Bu şey ne?
Ayarladı.
Ay tamamdır, yukarı çıkayım.
Artık ders başladı. Ben kendisinin tabletini kaldırdım.
Çocuklar hadi gelin.
O da Ece'nin tableti.
Çocuklar hadi gelin yukarıya.
Kendisinin tableti yok artık.
Gelin çocuklar.
Ve art pervane çalıştı gitti gitti.
Çocuklar gelin.
Ha, hava iyi abi.
Çocuklar
İyi değil mi?
Boşuna niye el çal şey yap?
sinirlendirmeyin beni. Hadi yukarıya çıkalım.
Ya çalıştı.
Hadi çocuklar.
Kahve de getireyim ya bari sana.
Çocuklar hadi gelin yukarıya.
Benim halam verdi mi kahve Nescafe?
Yok.
Canlarım neyse.
Tek çay mı?
Bir de bana dolar bir de yesinler verdi.
Burada kim var Allah kibar.
Bir sene de şey için ilaç ilaç aldı ya para alıyor.
Yanlışlıkla oldu. Geri gel, geri gel.
Hmm, vitamin ya.
Ee, işte ben dedim valla bu kahve kimin
Ondan dedim.
Siz bir gidin ablacığım.
dedim.
İki tane var çünkü mutfakta.
Gidin Dora'ya. Dora kimse artık.
Çikolata da iki tane verdi.
Çocuklar.
Çikolata mı iki tane?
Ya canlarım,
Size de mi iki tane?
He.
hepinizi çok seviyorum.
Üç tane değil mi?
Yok iki tane.
Ya gerçekten mi?
Benim çocuklarım üç tane diyor, üç tane verdi bana var.
İyi tamam. Ben, ben sen
Teşekkür
Ama Mehmet
yemedin.
ederim çocuklarım.
Fırat yemez ha, fındıklı verdi ya, o yemez.
Hepinizi çok
Sen yemedin be.
O sütlü seviyor.
seviyorum. İyi ki varsınız.
Sen yemedin be.
Neyse çocuklar, koruma nerede?
O sütlü seviyor. Mehmet Fırat sütlü seviyor. O yemez.
Koruma.
Sütüm seviyor.
Koruma neredesin ya?
Hmm, o sade seviyor, fındıksız. Size verdiği fındıklı mı fındıksız mı alalım?
Aynı işte sana verdiğim.
Koruma.
Hmm, fındıklı getirmiş o zaman o.
Koruma yanlışlıkla oldu. Geri gelir misin?
Normalde Mehmet Fırat fındıksız seviyor.
Canım çocuklarım benim. Hepinizi çok seviyorum.
Size nasıl fındıklı verdi lan?
Özür dilerim, olamam.
Hangisi o size verdi? Yeşil mi?
Neyse çocuklar gelin.
Mavi, mavi yeşil işte karışık.
Çocuklar gelin içeriye.
İşte bu da mavi yeşil. Fındıklı mı ki?
Tek mavi sütlü oluyor.
Kızım gelin.
He.
Sade mavi.
Tek mavi bizimki.
Kızım neredesiniz? Gelin içeriye gelin ya.
Sade mavi fındıksız oluyor.
Of.
Değiştirerek eğer sizinki fındıksızsa bir tanesini değiştirelim.
Kızım vallahi içeri almam bakın size.
Fındıklı vereyim size.
Ben.
Sen bak da sonra çikolataya.
Ha, bizimki nerede Tuğba?
Kızım ya.
Buzlukta.
Gelin hadi yukarıya. Kızım şimdi bir üzerlerimizi giyebilir miyiz? Hadi gelin şimdi üzerinizi giyip bir dışarı çıkmamız lazım. Gel koruma gel.
Aynen aynen.
Yanıma gel.
Aynen değil mi?
Hmm.
Videoyu bitireceğiz çocuklar. Yanıma gel, videoyu bitireceğiz.
Aynen aynen.
Hmm.
Hadi çocuklar gelin, videoyu bitireceğiz.
Yemek ne yapsam onu düşünüyorum ya.
Evet arkadaşlar, videomuzu
Ne yapayım sen ne yapıyorsun?
Yemek daha ben bilmiyorum yemeği ne yapsam.
beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ana yuvarcı kebabı yaptı işte.
Hepinizi çok seviyoruz.
Onlar halam geldi diye yaptılar.
Bakın gördüğünüz gibi bütün takipçilerim bana diyor ki annem ol, annem ol, annem
He. Sen yemeyecek misin?
Valla biz iki gündür yoklu yuvarlama yedik.
ol diyor. Abone ol hemen.
Ağır ya, o da etliydi. Güzel olmuştu.
Bir de ben Mehmet abine
Abone ol,
Ben dedim,
vermedim.
like at.
ben dedim Fatma Nur'a baban yiyecekse götür dedim.
Mutlu kalmaya devam et.
Yenge dedi babamın karnı tok dedi bana dün vallahi.
Görüşürüz.